Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Find the Animals oynuyoruz. Yani anlayacağınız hayvan bulma simülatörü. Bu tatlış koyunun önünde başlatmak istedim. Hemen bulalım seni koyuncuk. Çekme ee, çekme koyunmuş arkadaşlar. Koyunun cinsi öyleymiş demek ki, çekme koyun. Bu ne abi? Ya bak. Üf, domuz. Heh. Domuz, domuz çukuda aldık arkadaşlar. Böyle parkurumuz var. Ya ama işte yüksek zıplama. Ha tamam. Hızlı koşma varmış bende, ondan yüksek zıplıyor. Hadi. Hadi arkadaşlar. Bunu tekte geçersem ikili oluyor ama arkadaşlar az önce yüksek zıplama vardı. O yüzden tek sayarım ben. Ki geçtim zaten. Arkadaşlar bunu geçtiğim için bu videoya on like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sadece on like istiyorum. Başarabilirsiniz. Kanalımız yirmi abone. yirmi kişi izleyip on kişi like atarsa e, hedefimizi gerçekleştirebiliriz. E, hemen şuradan yukarıda çıkalım arkadaşlar. Oo, yine bir, bu da kesin keçi var he. Çünkü dağa tırmanıyoruz ya. Keçiler dağda şey olur. Daha daha iyi sever keçiler. O yüzden bence keçi var yukarıda. E abi e ha şuradan mı çıkacağım? Şöyle uh ya yürüsene. Gitti, tamam. Şuradan çıkarım. Şuradan çıkalım. Yukarıya ben boşuna mı çıktım oraya kadar ya? Şimdi şuradan he, orası köprü gibi. Şu an oyunun sesi nasılmış acaba? Hani kapatalım arkadaşlar oyunun sesi. Teliflidir. Teliflidir sonra oyunun sesi falan. Sıkıntıya girmeyelim arkadaşlar. Aman şuradan geçelim. Aa çok tehlikeli. Arkadaşlar kaldım. Hayır. E ne yapacağım? Reset mi çekeyim ben şimdi? Mecbur reset çekeceğim. Reset karakter. Daha kolay şeyler arayalım biz arkadaşlar. Bu biraz zormuş. Daha kolay şeyler arayalım. Mesela spawn'da var mıdır bir şey acaba? Direkt karşımızda böyle. Yokmuş. Canlar, can. Oo. Aa sincap, sincap, sincap. Bak bak köpme. Köpme sincapı. Burada arkadaşlar şeyini alalım. Ge gayikimizi alalım. Kazan geyiği geldi buradan da. Burada ne kurtu ne kurtu bu? Ha, ay kurt değilmiş bu. Hız susamuru. Hız susamuru sanırım.
Ya taşıman var içeride, giremiyorum. Nasıl gireceğim ben içeri? Bir yolu vardır da gerek yok. Şimdi gerek yok o işlere. Biz direkt kolayları bulalım ve ikinci bölümü istenirse ikinci bölümde de onları bulmaya çalışırız. Hemen böyle gözle görülecek hemen iki dakikada bulacağımız bir şey var mı acaba? Oo, balık var, balık. Balık. Kapalı balığı var arkadaşlar. Kapa Aman çok korktum. Düşeceğim diye korktum arkadaşlar ya. Ne varmış burada? Yatak. Yatağın üstünde bir, bir şey olsaydı keşke ya. Keçi meçi. Ki hayvan falan olsaydı keşke. Onları da yakalardım. Ben çünkü bir caniyim. <laughs> Tabii ki arkadaşlar gerçek hayatta bir cani değilim ben. Tabii, tabii ki değilim yani. Şu arkadaşlar burada basit Neyse arkadaşlar bulamadık. Oradan da bir hayvan bulamadık. Buradan ne bulacağız? Hadi bir şey çıksın. Ya balık falan ver. Değişik balık olsun. Yatakta da bir şey yok. Ya biz boşuna mı geldik bu eve? Müteahhit. Şşt. Boşuna mı geldik bu eve? Regi boşuna mı geldik? Burada kesin bir... Yine aynı ev değil mi? Yine aynı ev yaptınız, beni trollüyorsunuz. Yürü git. Bak bak burada bu kalemun var. Şampiyon bu kalemunu da bulduk. Evet, şey dondu. Yürüme tuşu dondu. Bu ne? Abla. Şey e, sen bir bozulmuşsun ya. Ne oluyor sen? Hata veriyorsun ya. Şşt, abla. Abla ölmüş. Ablaya değişik şeyler olmuş. Aa, abla hala yürüyor boşluğa. Allah'ım sana sabır versin abla. Bakalım yukarıda bir şey var mı? Yoksa şurada bir fil var. Elefantı da aldık. Sonunda düzgün bir e, İngilizce çeviri yapmışlar. Türkçe çeviri olması lazımdı. Oo aslan. Benim burcum var yukarıda. Hemen burcumu al. Ya öf yan. Neyse. Ben bunları hiç yapamam biliyor musunuz arkadaşlar? İğrenç yaparım hep. Ne demiştim ben? Ben, ben benim dediğim çıkar arkadaşlar. Şöyle yavaş oyun modunda yapayım. Şöyle mi yapmak lazım acaba bunları havadan şey?
Ah! Aslanla yukarı çıkınca bir fotoğraf çektireceğim ya. Hadi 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 lütfen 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 lütfen. Böyle yavaş yavaş gidiyorum ki bir yere değmeyeyim. Direkt dümdüz. Uuu, çok korkuyorum. Bir yere değersem var ya. Kaydı da kapatırım. Video, video gelmeyecek bir yere değersem. Ya, tamam, video gelecek. Lion. Kafasında şöyle. Aslan görünmüyor böyle de ya. Neyse. Ben çıkarım buraya sonra tekrar. Burada bir atvari bir şey vardı ya. Nerede o? Ha, ze zebraymış. <laughs> Zürafaymış, zürafa. Gerçekten bul al bulduk arkadaşlar. Gerçekten. Aa, burada kafes varmış. Ben abi bak kafesin içinde kaldım deme bana. Oyun yüklem. Kaç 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 kaç. Kafesten kaçtım. Hapishaneden kaçtım abi. Hapishaneden kaçtım. Evet, doğru duydunuz. Hapishaneden kaçtım ve şu anda hapishane kaçkınıyım. Çok saçma bir cümle. Ben bu parkur becerilerimi yerim ya. Ne kadar güzel değil mi? Oo, efsane. Ee, ya bana burada böyle bir şey söylenmedi. Bana burada yılan olduğu söylenmedi. Şuraya yandım mı gerçekten? Bir daha yapacağım mecbur. Ya bak abla yüzünden yanıyorum ya. Yanıyorum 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 hele diyeceğim ha şimdi abla yani. Gel, neyse devam edelim. Arkadaşlar ben şuradan geçeyim de gelemezsin yılan. Abla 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 sokul abla. Heh, tamam arkaya gitti abla. Neyse ben alayım yılan. Peteleme skine. Efsaneymiş. Ha, skine değilmiş. Sinekeymiş. Yanlış okumuşum. Ha, bunlara deyince ölüyorsun. Ha. Başladım. <laughs> Başladım mesai. Ne yapacağız biz şimdi? Benim... Ay koş koş koş. Arkadaşlar e, sinirlenmiyoruz. Başka yerden gidiyoruz hemen. Çözümümüz efsane. Oo atlar. Ya çok yavaş koşuyorum be. Aa, Michelangelo bulduk arkadaşlar. Michelangelo.
Allah'ım sen bana bu oyunu. Şimdi benim oraya bir daha gitmem lazım değil mi? Aa ne, tam dibimdeymiş. Gidelim bari. Burada arkadaşlar değişik bir balina var. Ben çok korkarım bundan. Katil balina arkadaşlar. Katilmiş balina. Ha, orkaymış bu. Ben katil balina sanıyorum bunu. Aldık bundan da arkadaşlar şey. Arkadaşlar bu arada kanalımız hem eğlendiriyor hem bilgilendiriyor arkadaşlar yani. Bakın mesela yani o hayvanlar mesela bilgilendiriyoruz arkadaşlar. Mesela siz orkayı nereden bileceksiniz? <laughs> Neyse arkadaşlar siz ee, burada dinozorları da yakalayalım ya. Dinozor önemli. Aa daşvan. Aa daşvan. Ya daşvan buldum. Rabbit. Sonunda. Şuradan dinozorumuzu da alalım abi. Burada dinozorlar var. Dinosaurus. Da bu ne? Buna bastım. Ee, ne oldu şimdi? Girdim mi içeri? Girmemiş. Şimdi ben şu an suya daldım bir şey. Oo, yukarı çık yukarı çık, çok korkunç. Çok korkunç, su çok korkunç. Boş verin siz suyu, ben şuradan marka. Aynen do, bu da Bounty Doritos, aynen marka. Teşekkürler. Ben de Doritos. Allah'ım sen bana. Öyle deyince ölüyoruz değil mi? Ya abi. Bak Agora A V M. Şşt. Bak orada bir şeyler çeviriyorsun sen bak. Uf! Yeter. Agora A V M bak. Senin kafanı kırarım. Ben nereye gideceğim şimdi? Ya abi bunu geçelim buraya biz. Neyse arkadaşlar burayı geçelim biz. Kafam. Aa, aa. Arkadaşlar şimdi o zaman bu videoda sona geldim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Aa dur. Aa yukarıda hayvan var mıdır acaba? Dur. Tam derken aklıma geldi. Çıkılıyor mu acaba? Köpek var. Köp köp buldum arkadaşlar. Köpke. O zaman bu sefer gerçekten videonun sonuna geldim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.